Herkese selam. Aydın Didim Akbük bölgesindeyiz. Burada size tam müstakil, havuzlu, otoparklı, akıllı ev sistemli bir villa tanıtacağım. Villamız 3+1, odaları gayet geniş ve kullanışlı. Şimdi tanıtmaya başlayalım. Ana giriş kapımız hemen sağ tarafımda. Buraya çok rahat bir şekilde aracınızı park edip villanızın içine giriş yapabiliyorsunuz. Hem araç kapısı hem de yaya kapısı olarak kullanılabiliyor. Hemen villamıza girerken sol tarafta ise 3-4 kişilik ailelere yetebilecek boyutlara sahip güzel bir havuzumuz var. Ortalama 3 metreye 6 metre desek 18-20 metrekare civarında havuzumuzun boyutu. Peyzaj alanlarını göstermek istiyorum. Çimlerle yapılmış güzel zeytin ağacımız var. Güzel bir dizayn edilmiş. İsteyen kişi burayı çimini kaldırıp toprağa da kullanabilir ekip biçmek için. Dediğim gibi dört tarafı bağımsız, tam müstakil bir villadan bahsediyorum. Şimdi villamızın dört tarafını gezelim. Villamızın dört çevresinde dolaştıktan sonra ana giriş kapısından, çelik kapıdan giriş yapalım. Çelik kapıdan giriş yaparken hemen sağ tarafta villamızı kontrol edebileceğimiz bir kontrol ekranı var. Dediğim gibi akıllı ev sistemi. Buradan bütün panjurları, elektriği vesaire aklınıza gelebilecek her türlü şeyi kendimiz kontrol edebiliyoruz. Şimdi mutfak alanını göstermek istiyorum size. Sağ tarafta L şeklinde giden geniş kullanışlı bir mutfak alanımız var. Hemen buzdolabımızın yanı sağında ve solunda bölmeler bulunmakta. Bulaşık makinesinin yeri, lavabomuz ve fırın yerimiz bulunuyor. Hemen mutfak dolabının devamında ise arka bahçe alanına bakan sürgülü boydan boya antrasit gri renginde kapımız var. Burada boş bir alanımız var. Buraya ya yemek masası ya da şu boş duvarları doldurup dolap yapıp mutfak malzemelerimizi koyabiliyoruz. Fayanslarımız 60'a 120 beyaz tonlarında kullanılmış. Hemen çelik kapımızın arkasında aynalı oturabileceğimiz, oturup ayakkabılarımızı rahat bir şekilde çıkartıp bu bölmeye koyabileceğimiz bir yer düşünülmüş.
Salon alanımızın ön cephesi görmüş olduğunuz gibi antresit gri renkli sürgülü kapılardan oluşuyor. L şeklinde giden, bu da havuz kısmına bakan kapımız. Bütün pencereler ve kapılar otomatik panjurlu. Hemen karşı tarafında ise boydan boya bir TV ünitesi yapılmış. Gayet kullanışlı. Şurada bir cam bölmemiz var. Alt taraflarında ise fazla malzemenizi koyabileceğiniz bölümler var. Tavan yükseklikleri gayet ideal ve tavan ışıklandırmaları sade yapılmış fakat göze hitap eden ışıklandırmalar, LED ışıklandırmalar kullanılmış diyebilirim. Her duvarda priz var. Klima altyapısı, doğalgaz altyapısı bulunuyor villamızda. Şimdi bir üst kata çıkalım. Üst kata çıkarken geniş merdivenler bizi karşılıyor. Mermerlerimiz siyah, üstüne beyaz desenli. Hemen merdiven boşluğunda çok geniş, uzun bir camımız var. Bu da doğal ışıkla, güneş ışığıyla rahat bir şekilde merdiven alanının aydınlatmasına vesile oluyor. Merdivenlere çıkarken hemen sol tarafta birinci odamız bulunmakta. LED ışıklar, tavan ışıklandırmaları gayet güzel yapılmış. Boydan boya gene bir sürgülü kapımız var. Fransız bir balkonumuz yapılmış. Kapılarımızın renkleri bu sefer farklı. Normalde villalarda beyaz ve gri tonlarında kapı renkleri görüyoruz. Fakat burada farklı bir renk kullanılmış, kahverengi tonunda. Prizlerimiz antresit gri, klima altyapımız var demiştim. Hemen merdivenlerin karşı tarafında ise ikinci odamız var. İkinci odamız birinci odamıza göre daha büyük, daha kullanışlı. Burayı büyük ihtimalle ana yatak odası olarak kullanabiliriz. Burada sürgülü antresit gri renginde gene bir kapımız var. Işıklandırmaları görüyorsunuz, gayet şık bir şekilde dizayn edilmiş. Ve hemen ikinci odamızın kapısının arkasında balkon alanına çıkan bir kapımız var. Hemen buradaki balkon alanını göstermek istiyorum size. Bu balkon alanı hem ön cepheye hem de havuz kısmına bakıyor diyebilirim. Şimdi bir üçüncü odamıza geçelim. Üçüncü odamıza geçmeden önce hemen şurada az önceki balkon alanına çıkan ayrıyetten koridorda bir kapımız var. Gördüğünüz gibi panjurla kapalı. Hemen sağ tarafında ise ortak kullanım banyo WC alanı bulunmakta. Şimdi üçüncü odamızdayız. İkinci ve üçüncü odamız gayet kullanışlı. Birinci odamız iki ve üçüncü odamıza göre biraz daha küçüktü. Görmüş olduğunuz gibi gene salondaki gibi L şeklinde boydan boya bir cam yapılmış. Yani evimiz akıllı sistem, tam müstakil, dört tarafı bağımsız, müstakil havuzu, müstakil otoparkı ve sokağa bakan cephede bulunmakta. Denize ortalama 800-900 metrelik mesafedeyiz şu an. Hemen alt tarafta cemevi var. Pazara, markete yakın bir konumdayız. Fiyat olarak 14 milyon 750 bin TL. Bunda pazarlık payımız var. Alıcısına şimdiden hayırlı olsun. Kanala abone olmayı lütfen unutmayalım. Kendinize iyi bakın.
Bu arada bir ayrıntıyı daha vermek istiyorum. Şimdiki mal sahibi burayı yapan müteahhit. Şimdi buranın bir üst katı daha var. Merdivenleri yapılmış. Fakat teras katını, üst katını görmüş olduğunuz gibi kapalı bırakmış. Buraya alan kişi eğer 3 oda bana yetmez derse buraya devamını yapıp teras alanına da oda yapabilir ya da teras alanı istiyorum derse dediğim gibi bu üst kısmı kaldırıp bir teras alanı yapabilir. Villa bize bu alternatifi sağlıyor. Bu ayrıntıyı vermeden geçmek istemedim. Kendinize iyi bakın.